Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çok yetenekli bir konuğum var. Bedük hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Bedük'le birlikte çok güzel bir milkshake yapacağız çilekli.
Evet, açım.
Bedük'ü zaten hepiniz şarkılarını... <laughs> Çok aşk gelmiş. Bedük'ün şarkılarını hepiniz zaten eminim biliyorsunuz.
Tabii.
Bedük'ün YouTube'da kanalı var. Onu da biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Ve bugün biraz ben yemek yapacağım. Bedük de enteresan bir şeyler yapacak galiba. Çünkü benden çırpma teli istedi. İşte böyle mikrofonlar falan bir şey çıkardı. Ne yapacaksın?
Evet.
<laughs>
Yapacağımız şeylerin hepsinin kaydını alacağım. Sonra sana müzik yapacağım.
Harika.
Sonra burada kullanırsın istediğin zaman.
Kullanırım valla.
Sırf buradaki şeylerden, eşyalardan, sütün dökülme sesi, bu blender'ın, senin sesin, çileğin sesi falan.
Ay çok heyecanlı. Çok heyecanlandım.
Onları alacağız. Ha.
Peki o zaman yapmaya başlayalım. Çilekli milkshake için malzemeleri sayalım.
Woohoo desene bir.
<laughs> Huhu! <laughs>
Bak bunu da alacağım. Gülmeden söyle, bir daha söyle.
Huhu! Oldu mu?
Oldu. Oradan keserim ben.
Ya böyle yeteneklerim de var yani.
Çok.
İki top çilekli dondurmamız var. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. 10 tane çileğimiz var. Çilekleri daha önceden böldük ve dondurduk ve de 400 ml sütümüz var. Ama sütün hepsini kullanmayabiliriz. Kıvamına göre yavaş yavaş ekleyeceğiz. Madem çilekleri donduruyoruz çünkü dondurmazsak buz eklememiz gerekiyor.
Çilekleri donduruyoruz.
Buz ekleyince de milkshake'in kıvamı sulanıyor.
He tamam. O yüzden anladım.
Çilekleri dondurunca buzun ihtiyacı kalkıyor.
Ben de o yüzden diyorum niye benim şeylerim öyle daha ice lash gibi oluyor.
Evet, <laughs> olabilir.
Tamam anladım. Tamam.
O zaman sen yap madem.
Peki bunlarda zaten şey yok mu? Şeker yok mu bunlarda? Niye tekrar şeker koyuyoruz?
Şekersiz de yapabilirsiniz ama biraz şeker ekleyince bence daha güzel oluyor.
Daha mı iyi oluyor?
Evet ama istersen çıkartabiliriz.
Peki kahverengi şekerle beyaz şeker arasında fark var mı?
Kahverengi şekerin tadı biraz daha yoğun. Aslında böyle pekmezli bir beyaz şeker olarak düşünebilirsin onun lezzetini.
Hmm. Hmm.
Biraz daha sağlıklı beyaz şekere göre.
Daha sağlıklı mı?
Evet.
Hmm.
Yani esmer şeker de tercih edilebilir.
Tamam.
İstersen esmer şeker de koyabiliriz, çıkartabiliriz.
Yok ben direkt şeker.
Şeker.
Yani ne kadar şey ayılık varsa affedersin. <laughs> Hepsini istiyorum yani.
<laughs> O zaman başlayalım.
Ne yapıyoruz şimdi? Neyle başlıyoruz?
Her şeyi blenderın içine koyuyoruz. Çok kolay.
Çok bayağı şeymiş yani iş dur. Şunu tutsana.
Aynen, bayağı kolay. Tutayım.
Biraz daha yakından tut.
Yemek yapar mısın?
Yemek mi? Bir tek hamburgerim var benim.
Onun da o zaman bekliyoruz yakın bir zamanda.
Dur şunu bir çeksene, yakınlaştır iyice. Ah onu bir daha alabilir miyim ben? Dur.
Tabii.
Bak çok yakından tut şimdi. Ondan iş çıkar.
<laughs> Ben senin şey videonu izledim ya, çok enteresan.
Hı? Gel. Yiyeceğim. Hangisi? Hangisi?
90 saniye 5 dakika.
90 saniye şarkı yapmaya çalıştım.
<laughs> Ondan sonra 5 dakikaya çıkıp.
Olmadı.
Ama çok iyi olmuş sonunda, güzeldi bence.
Yaptık bir şeyler işte ya.
Yakınlaştırayım mı?
Yakınlaştır.
Tamam.
Dur bakayım. Bundan ses şey çıkacak mı? Hı? Aa bundan da güzel şey çıkar ha.
Evet.
Pıs diye.
Ben de evet diyorum ama hiçbir fikrim yok ne çıkacak <laughs> yani.
Evet. <laughs> Gel.
Evet. <laughs> Bundan çok iyi çıkar.
Çokunu tut.
Oh.
Şimdi bak bundan çok güzel ses çıkacak.
Şimdi onun yarısı kadarını bir ekleyelim ilk önce.
Yarısı mı? Tamam.
Evet.
Harika.
Bu yarısı oldu mu? Olmadı.
Biraz daha.
Tamam.
Süper.
Hop diye de şöyle alırlar ya koyduktan sonra. Hop şöyle.
<laughs> Oyunlar da var. <laughs> O zaman şimdi geçirelim onu.
Tabii her şey var bizde. Öğreteceğin şey bu muydu yani?
Öğreteceğim şey buydu.
İnsan düzgün bir yemek öğretir, bir şey yapar.
Dedim ki böyle blenderdan bol ses çıkar.
<laughs> O kadar mı yeteneksiz yemek konusunda yani?
<laughs> Ama şimdi hakkımı ama ben zannettim ki hamburger de yapacağız.
Bak hamburger evet ya.
Hamburger üstlüktü bu.
Doğru. Benim ama o Mars Burger'in tarifini kimseye vermiyorum o yüzden.
Ya. Ama neden?
İnanılmaz bir şey çünkü.
İstiyoruz tarifini. Bence ikna ederiz. Bir iki ay veriyorum. 2 ay sonra Bedük burada o hamburgeri yapacak.
2 ay sonra <laughs> o hamburger buraya gelecek.
<laughs> O hamburger buraya gelecek.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi şu yanında şey var.
Evet.
Oradan tık bana doğru.
Bu mu?
Bu.
Dur. Ha, çekiyor musun?
Bence kıvamı güzel oldu. Bakalım.
Kıvam güzel mi? Nereden anlıyoruz kıvamın ne olduğunu?
Yani şöyle biraz koyu olması lazım ama içebileceğimiz de bir kıvamda olması lazım. Bence bu o.
Hı?
Bu o.
O mu diyorsun?
Ben bardak getiriyorum o zaman.
Tamam. Bunun içine başka bir şey katmıyor muyuz? Nane falan.
İstersen katabiliriz. En son üzerini naneyle süsleyelim.
Nane lütfen. O nane buraya gelecek.
<laughs>
<laughs> Bence nane olur.
Tamam, en son üzerini naneyle süsleriz. Getireyim şimdi nane de.
Bir nane der misin?
Nane. Limon kabuğu. Milkshake.
Sen içmiyor musun?
Yok, bu sana. Ben o kadar çok içtim ki bugün.
Olmaz.
Kıvamı güzel.
Ama şeyler patlamamış.
Evet, bir iki tane çilek kalmış aradan. Yine biraz acele ettim. O sonra yenir.
Yeriz onları. Daha iyi, daha iyi.
Evet, o sonra yenir. Tat.
Aa dur dur dur. O ses çok güzeldi. Tamam. Onların hepsinden güzel bir şey çıkar.
Buyurun efendim. Nane istiyorsanız, ay pardon.
Nane istiyorum.
Naneyi şöyle üzerine koyuyorum.
Koy. Boş ver ya direkt.
<laughs>
Dondurması az.
Aa, neden az olduğunu söyleyebilir miyim?
Vallahi az. Sen almadın değil mi?
Hayır, sen yedin dondurmanın yarısını, çekime başlamadan önce.
Ha doğru. <laughs> Ops.
<laughs> Peki arkadaşlar, biz kapatıyoruz videoyu. Bedük, çok teşekkürler geldiğin için.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
<laughs> Her zaman bekliyorum. Hamburger tarifini de bekliyorum.
Bir ay. Bir ay sonra.
Bir ay sonra gördünüz gelmeyeceğim diyordu.
Tut.
Bir aya düştü şimdiden.
Gel. Tamam.
Tamam, harika.
Ben bunlardan şarkı yapacağım.
<laughs> Harika, heyecanla bekliyoruz. Bedük'ün kanalına hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Linkini bu videoya ekleyeceğim. Bedük'ün kanalında çektiğimiz video, Bedük'ün kanalında yayınlayacağımız videonun da linkini ekleyeceğim.
Evet.
Onu da mutlaka izleyin. Ben de heyecanla bekliyorum. Acaba nasıl bir müzik çıkacak ortaya?
Yapacağız bir şeyler artık.
Hadi bakalım. Başka farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.